Evet, selam arkadaşlar. Merhabalar. 31 Mart 2021 Çarşamba bugün, hoş geldiniz. Mart ayını bitiriyoruz arkadaşlar. Zor bir aydı biliyorum, çok zor bir aydı. Zaten sene başından beri hani zor bir ay olacağından bahsediyorduk. Hakikaten de öyle oldu. Eskilerin de deyimiyle Mart ayı dert ayı, Mart ayı kazma kürek yaktırır ayı, Mart ayı vergi ayı vesaire vesaire. İşte böyle bir aydı. Hadi Mart ayını bitirdik sağ salim, inşallah iyisinizdir. Umarım herkes <laughs> iyidir. Şimdi tabii Nisan da çok kolay bir ay olmayacak, onu söyleyelim. Çünkü şu anda elimizdeki verilerle Nisan ayına giriyoruz ve maalesef hani şu anda elimizde böyle Nisan'ı şenlendirecek, gönlümüzü şenlendirecek bir elimizde pek bir şey yok açıkçası. Şimdi dün dolar 8.40'ı gördü, 8.45'i gördü, hatta 8.45'i gördü. Bugün de şu anda şu saatler, öğle saatleri daha olmadı bile. Bugün 8.39'u gördü, 8.40 hatta 8.397. Şu anda da 8.35 dolar kuru. Çok hızlı bir şekilde tırmanışa geçti. Zaten hani 8.48'leri çok rahat görür demiştim. Neden? Çünkü zaten daha önce gördüğü bir seviye dolarda iki kere gördüğü bir seviye çok hızlı bir şekilde 8.5'lara, yani 8.48 işte artık 8.5 sayın siz onu, o seviyeleri çıkmasından bahsediyorduk. Şimdi önce şuradan başlayalım isterseniz. Dün Merkez Bankası Başkanı, yeni başkanı Şahap Kavcıoğlu faizle ilgili ilk defa böyle şöyle bir açıklama yaptı. Hani hep hafta başı da yapmıştı açıklama biliyorsunuz. Hani dün de bahsetmiştim size bundan. Hani faiz indirimiyle alakalı bir ön yargı var ama aslında bu yanlış bir ön yargı. Biz böyle bir şey söylemedik dedi. Dün de dedi ki faiz de enflasyonun üzerinde kalacak dedi. Yani hani bundan sonraki politikamız bu olacak dedi. Dönüp bakıyoruz zaten eski başkan Naci Ağbal da aynı politikayı izliyordu. Yani kuru düşürmekti amaç, enflasyonu düşürmekti amaç. Bu nedenle sürekli bir faiz indirimi, yani enflasyon üzerine bir faiz indirimiyle gidiyorduk. Hatta kendisi hemen gitmeden önce önden yüklemeli daha yüksek bir faiz artışı yaptı. Bizim enflasyonumuz 15.61 iken 17 olan politika faizimizi 19'a çıkardı. 18'e çıkartması yetiyorken bile 19'a çıkardı. Yani neticede yeni başkan da bunun devam edeceği sinyalini verdi. Yani herhangi bir faiz indirimi olmayacak bir kere arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Bunu kendisi söylüyor. Ben Merkez Bankası'nın konuşmasından, başkanın konuşmasından esinlenerek söylüyorum. Bunu artık çünkü dün çok net bir şekilde ifade etti. Şu anda bizim enflasyonumuz 15.61'di Şubat ayında. Mart ayı enflasyonu 3 Nisan'da açıklanacak. Dolayısıyla bu rakamın üzerine çıkacak. Yani %16 çıktığını düşünelim örneğin. 16 çıktı. Politika faizimiz 19 bizim. Yani %3 zaten önden yüklemeli yaptığı için Naci Ağbal %3 bir yatırımcıya pay bırakıyor zaten o noktada. Hani pas geçme ihtimali çok yüksek. Ama bir faiz indirimi beklemeyin. Hani soranlar oluyor, böyle bir şey olmayacak öyle görünüyor.
Dolayısıyla da hani pas geçme ihtimali çok yüksek şu anda çıkacak enflasyona göre. Bir faiz artışı olur mu? Daha da fazlası yapılır mı? Şu an hani yapılabilir. Neden diyeceksiniz? Bunu söylemek için çok erken. Aslında faizle ilgili bir şey söylemek için çok erken şu anda arkadaşlar. Ben bugünkü verilerle konuşuyorum. Bugünkü verilerle pas geçerse sanki kurtarır gibi görünüyor. Fakat 15 Nisan'a kadar, yani toplantıya kadar dolar ne olacak? Bize nasıl sürprizler bekliyor onu bilmiyoruz. Bir. İkincisi enflasyon 3 Nisan'da açıklanacak. Onu da bir görüyor olmamız lazım. Ondan sonra Merkez Bankası'nın yapacağı faizle ilgili daha net bir şeyler konuşabiliriz. Şu an bunu söylemek için çok erken. Peki dolar ne dedik? Yani çok hızlı bir şekilde 8.48'ler 8.50'ler geldik. Çünkü beklenti zaten hani geldiği noktalar oydu diye hep konuşuyoruz. Maalesef dolara şimdi bizim müdahale edecek bir faiz durumumuz vardı. Yani faizle müdahale ediyorduk geçmişte Naci Ağbal dönemine baktıysanız. Geçmiş diyorum çünkü geçmişte kaldı artık, hatta eski bile diyebiliriz. Yani bir hafta 10 gün öncesi artık eski olmuş oldu arkadaşlar. Yüksek faiz, yani bizim şu saatten sonra tek silahımız faiz diyoruz. Peki faizi ne kadar arttırabiliriz kısmı bakıldığı zaman artık risk içeriyor. Başka elimizde düşürmek için bir araç var mı diye baktığımız zaman Merkez Bankası'nın rezervleriyle, aslında elindeki Merkez Bankası'nın rezervleriyle, yani dolarlarla müdahale ediyorduk, parayla, ama şu anda rezervlerde de bir sıkıntı var. Bu bir, yani oradan bir rezervle şu anda bir müdahale şansımız görünmüyor. Diğer taraftan da 20 milyar dolar para gelmişti daha önce, bu Naci Ağbal'ın işte piyasaya verdiği güven ve istikrarla beraber gelen bir para vardı. Bunun yarısı çıktı, yarısı da çıkmaya çalışıyor. Borsadan çıkmışlardı. İçeride işte faizden de çıkmaya çalışıyor yabancı. Öyle de bir durumlar var. Yani gelen para böyle hızlıca gitmeye çalışıyor. Şu an o gelen para da çıkıyor olduğu için kur burada yukarı doğru gidiyor. Dolayısıyla hani müdahale edecek de aslında çok fazla bir araç elimizde kalmadı. Faiz var. Faiz de çok yüklü bir faiz yapıyor olmamız lazım şeye giderken. Yani o enflasyon rakamını da gördükten sonra ve doların nereye gideceğini biraz daha gördükten sonra, ama hiçbir şey yapılmazsa, yani dolar şu anda maalesef yurt dışı piyasaları da çok desteklemiyor. Onu da anlatacağım size. Hani dolarla ilgili şurada durur da çok fazla diyemiyoruz ama hani artık 8,5'ları görür diyoruz. Yani beklediğimiz de zaten buydu. Yani 8,5'a çok hızlı bir şekilde gelir diyorduk ama bir sürpriz olmaz ise, hani sürprizler ülkesiyiz ya, hani Merkez Bankası'nı başka bir yerden bir para buluruz, getiririz, bir şey bir şey olur. Şu anda bunların hiçbiri olmadığı sürece arkadaşlar, yani bir mucize, bir böyle bir sürpriz olmadığı sürece kur bizde burada yukarı sinyal veriyor. Öyle diyebiliriz çok rahatlıkla. Şimdi diğer taraftan maalesef diyorum, şimdi Amerika piyasalarına geçeceğim.
Ama şimdi doları dolar endeksi de desteklemiyor. Önce onu söyleyelim. Dolar endeksi de, yani dünyada dolar inanılmaz derecede arkadaşlar böyle bir değerlenmeye başladı. 93.400'lere geldi. 93.472 arkadaşlar bu rakamı gördük. Şu an 93.300 küsürlerde dolanıyor. Dolayısıyla hani dünyada da bütün para birimleri karşısında dolar güçleniyor, değerlendi, kıymete bindi ve maalesef bizim gibi kırılgan ve gelişmekte olan ülkeler açısından bu çok iyi bir şey değil. İçeride kurun yukarı gitmesine de destek veriyor bu. Belki kur hani böyle 0.10-20 bu civarda belki gitmeyecek ama hani hızlıca yükselmesine de sebep veriyor. Dün mesela 8.48'lere çıkarken dolar endeksinin de çok hızlı aniden yükselmesi de oraya şey yaptı, destekledi, öyle söyleyeyim size ve dolar oradan fırladı, yani öyle bir çıkış yaptı. Burada dolar endeksini de izlemek gerekiyor. Peki dolar endeksi niye yükseliyor filan, onu da söyleyeceğim size. Şimdi bir Türkiye piyasalarına tekrar gelelim. Dün 37 binin üzerinde bir vaka sayımız açıklandı. Yani 40 bine dayanmış bir vaka sayımız var. Önümüzdeki dönem işte Nisan ayı, Ramazan'la beraber kapanmalar başlayacak. Hafta sonu kısıtlamaları işte cumartesi dahil ediliyor. Baktığınız zaman Türkiye kırmızıya dönmüş durumda. Yani ekonomik toparlanma da dünya, en azından gelişmiş olan ülkelere baktığımız zaman başta Amerika olmak üzere gelen veriler çok iyi. Ama biz geri gitmeye başladık. Neden? Vaka sayıları çok artıyor. Bu vaka sayılarının artması maalesef ekonominin de daha yavaş toparlanacağını bize gösteriyor. O da o taraftan elimizi çok güçlendirmiyor, kuvvetlendirmiyor, elimizi zayıflatıyor arkadaşlar. Ya şimdi dün ben Twitter'dan da yazdım. Ben bu kapanmaları da çok inanmıyorum diye. Çünkü yani şimdi geçen sene ilk başladığı zamanki kapanmayla şu anki kapanma arasında çok büyük fark var. Yani sanki böyle iş olsun diye kapanıyoruz gibi geliyor bana. Çünkü hafta sonu işte sokağa çıkma yasağı var. Ama millet markete oraya buraya gidiyorum diye maşallah işte hani yürüyüşler, gezmeler, toplanmalar ev içlerinde orada burada. Bunlar devam ediyor. Yani hani gayet güzel sokağa bir çıkıyorsunuz, ana baba günü. Ondan sonra arabayla bir yerden bir yere çok rahat gidebiliyorsunuz. Arkadaşınızı ziyaret edebiliyorsunuz. Oturup muhabbet edebiliyorsunuz, kahve içebiliyorsunuz. Dışarıda buluşup birlikte yürüyüş yapabiliyorsunuz. Ya bunu dışarı bakınca görüyorum yani çok rahatlıkla. Yani hal böyleyken hani kapansak da ne olacak, kapanmasak ne olacak? Hani bir de biliyorsunuz bunun yanında zaten Mart ayında işte Bayağı işte bu şeyler oldu. Şu anda toplanmalar, yani siyasi tarafa baktığımız zaman hani o tarafta da maşallah siyasi arenada da böyle sürekli iç içe bir durum var. Ya toplantılar oluyor. Yani mesela baktığım zaman hala ben şaşırıyorum. Basın toplantıları falan da oluyor. Yani insanlar bir araya maskeyle getirilmeye çalışıyorlar falan. Çok normal yani 40 bin değil 100 bin de olur bu. Yani öyle şaşırıyorum hakikaten. Yani bir taraftan böyle düzeltmeye çalışırken bir taraftan da yazık günah yani içeride oturan insanlara acıyorum. Bir haksızlık bu. Hem sağlık personeline, sağlık çalışanlarına haksızlık, hem de içeride bu işe yani riayet edenlere de haksızlık. Ya adam çıkmıyor. Yani yaş itibariyle yaşı geçmiş insanlar var. İşte 65 ve yaş üstü, onlar dikkat ediyorlar, sokağa çıkmıyorlar. Yazık günah. Yani onların da hakkına giriyoruz aslına bakarsanız. Hepimizde şey var. Yani hepimizin bu durumu düşünmesi lazım. Hepimiz hata yapıyoruz. Her şeyde. Vatandaş olarak da yapıyoruz. Gidip toplanıyoruz. Toplanmalar oluyor. Yani birinin dur demesi lazım. Hatta şu konuşulmaya başladı. Yani ben şunu duyuyorum. Artık bununla yaşayacağız. Herkes korona olacak. Bu işin kaçarı yok. Onun için hayda çıkalım da dolaşalım da işte yiyelim de içelim de buluşalım da filan filan. Yani her şey normale dönmüş gibi hadi toplantılar yapalım. Yok basın toplantıları bir tarafa, kongreler, işte sokakta işte bu İstanbul Sözleşmesi'ne hayır toplanmaları, yani her türlü toplanma. Tabii ki isyanlarımızı, tabii ki isteklerimizi, taleplerimizi ileteceğiz ama hiçbir hassasiyet kalmadı, yani hiçbir hassasiyet yok. Bu da işte bizi dolarda 9 lirada yapar, 10 lirada yapar, borsayı çökertir de, CDS'imizi arttırır, sektörü de işte iflasa götürür, reel sektörü gibi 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 yani böyle bir durum var. Maalesef ekonomik anlamda da bizi zorluyor. Bakın Amerika'ya bakın. Amerika çok hızlı bir şekilde toparlandı. Biden hükümeti bir şekilde geldikten sonra zaten adam bu konuda çok şeydi, hassastı. Trump'ın yaptığı hizmetleri çok beğenmiyordu. Aşı konusunda çok yeterli bulmuyordu. Yaptıklarını, aldığı kararları özellikle bu pandemiyle alakalı hiçbir şekilde şey bulmuyordu. Yani yeterli bulmuyordu. Adam geldikten sonra maşallah her şeyi yapacağız dedi ama hakikaten yaptı. Şimdi 3 trilyon dolarlık paket bekliyoruz onlardan. Bakın 1.9 trilyon dolarlık paketi hakikaten onaylattı. Adam dağıttı bunu. Hala dağıtıyor. Ama şimdi diyor ki bize 3 trilyon daha lazım. 3 trilyon dolarlık bir harcama paketi çıkarıyor şu anda ortaya. Altyapılar için, şunlar bunlar için. Yani insanları paraya boğmuş durumda. Yani resmen milleti paraya boğmuş durumda. Yani millet ne diyeyim, Amerika Ve diğer taraftan da çok hızlı bir toparlanma var. Bakıyoruz mesela tüketici fiyat endeksi açıklanıyor Amerika'da. Amerika'da tüketici fiyat endeksi, tüketici güven endeksi özür dilerim, bir yılın zirvesinde. Son bir yılın zirvesinde iyimserlik son bir yılın zirvesinde, had safhada, yani halk güveniyor. Ve dönüp bakıyoruz, gelen veriler de hep böyle olumlu. Mesela konut fiyatlarına bakıyoruz. Konut fiyatlarına baktığımız zaman orada da 2006'dan bu yana en yüksek seviye var. %11.2. Fiyatlar artmış. Neden? Faiz düşük. Çok düşük bir faiz var. Ondan sonra evet, yani enflasyon geliyor, enflasyon verileri yüksek, enflasyon geliyor geliyor bekler, evet yani fiyatlar da yükselebilir, normal. Fiyat da yükselir, okey. Fakat para var. Bir şekilde harcanıyor, bir şekilde insanlar mağdur edilmiyor ve en önemlisi Amerika aşılamayı tamamlamak üzere. Yani bakın neden ekonomik toparlanma var şu anda Amerika'da? Neden dünyada dolar bu kadar kıymete bindi? Çünkü adamlar o kadar kötülerdi ki şurada daha yılbaşına kadar Trump'la beraber deli gibi her gün yüzlerce binlerce ölümden bahsediliyordu. Sürekli inanılmaz bulaş riski çok yüksekti. Fakat çok hızlı bir toparlanmaya gitti şu anda, inanılmaz bir toparlanma var. Şu anda aşılama 30 yaşın altına geldi. Yani hani herkes aşılanmaya başladı. Hani 350 milyon insan böyle şu anda Amerika'da deli gibi aşılanıyor ve ekonomik görünümle beraber her şey iyiye gitmeye başladı. Yani bir anda adamlar toparlanmaya başladılar. Para desem para var, para basıyor. Zaten neden şanslılar? Çünkü dünyanın rezerv parasını elinde tutuyor. Ekonomik rezerv parayı elinde tutuyor. İstediği zaman basıyor. Ama halkına dağıtıyor mu? Dağıtıyor. Aşıyı getirdi mi? Getirdi. Herkes aşılıyor mu? Aşılıyor. 30 yaşın altına geldi mi? Geldi. Yani hani resmen hani bayramlık hava, bayramlık seyranlık hava ama biz kötüye gidiyoruz. Şimdi adamların parası tabii ki değerleniyor. Niye değerlenmesin? Dolar endeksi 93'te olur, 94'te olur, 95'te olur, 100'e de çıkar. Değerlenir. Değerlenir. Orada çünkü Amerika çok iyi gidiyor. Bu konuda şu anda ayrışmış durumda açıkçası. Şimdi tabii bunların bu kadar iyi olması, doların bu kadar değerlenmesi bizim için çok kötü bir haber. Çünkü neden? Amerika'da işler bu kadar yolundayken bize para nasıl gelecek? Bize para gelmez. Yani dünyada nerede olursa olsun dünyadaki bütün dolar tıkır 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 Amerika'ya doğru gidiyor. Yani kendi ana vatanına doğru gidiyor. Orada daha fazla getiri var. Daha iyi ekonomik veriler daha iyi geliyor. İşte para daha kıymetli. 10 yıllık tahvillere bakıyoruz. Orada 10 yıllık tahviller yüksek. İşte 1.77'leri gördü. Şu an baktığımız zaman 1.73 şu anda. Arkadaşlar 10 yıllık tahvil faizlerine para gidiyor. Dolar endeksi yüksek, işte dolar yüksek, pahalı, para kıymetli, o tarafa gidiyor.
Gibi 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 bir sürü şey. Şimdi dolayısıyla da dünyada para o tarafa gidecek. Yani bu doğal olarak gidecek. Bana gelecek mi? Gelmeyecek. Yani bana nasıl gelsin? Zaten işin kötü olanı bu. Ben hem içeride bu kadar vaka sayıları, ekonomiye baktığınız zaman yok kapanmalar bilmem neleri hala konuşuyorken, içeri baktığımız zaman işte bir sürü de biliyorsunuz hani böyle başımız ağrıdı, işte belirsizlikler bilmem neler filan. Ya hani ben ne söyleyeceğimi bilmiyorum hakikaten. Yani şu anda size ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Yani neresinden bakayım size, ne söyleyeyim. Şimdi bize yabancı paranın gelmesi lazım. Yani dışarıdan para geliyor olması lazım. Gelemiyor çünkü ekonomik göstergeler ortada. Tekrarlamayayım bunları. Hep tekrara düşüyorsunuz diye de çünkü çok eleştiri oluyor. Sanki böyle anlatamıyormuşum gibi geliyor. Hani anlatıyorum anlatıyorum bir daha anlatıyorum. Acaba diyorum anlatamadım mı? Bir daha anlatıyorum ondan sonra. Umarım anlatabiliyorumdur. Yani bu içeride dediğim gibi vaka sayılarının artması bizim açımızdan hiç iyi bir şey değil. Amerika iyiye gidiyor. Para Amerika'ya gidiyor. Dolayısıyla bizim elimiz her geçen gün zayıflıyor. Her geçen gün zayıflıyor. Gelen parayı da kaçırdık mı? Evet, orayı da kaçırdık arkadaşlar. Ve emtia fiyatları. Tabii ki dolar güçlendikçe emtia fiyatları da düşüyor arkadaşlar. Yani bunun içerisinde sadece altın yok. Hani hep böyle altın gümüş varmış gibi görüyor. Hayır değil. Yani bunun içerisinde her şey var. Bakırı da var, kahvesi de var, pamuğu da var. Emtia fiyatları da dolar endeksi yükseldikçe otomatikman düşüyor. Çünkü dolar kıymetli. Dolayısıyla para hani dolar ve oraya gidiyor. Bir dönem hani bir ara emtia fiyatları yükseldi. Şu an durum bu. Şimdi emtia fiyatları içerisinde en yüksek, yani bizi ilgilendiren kısmı altın, ons tarafı. Altın ons tarafı 1685 dolara geldi. Neden? İşte dolar çok güçlü arkadaşlar. Dolar çok güçleniyor. Dünyada dolar acayip güçleniyor. Yani bu Amerika bu hakikaten şu pandemiyi çok hızlı artacak, ekonomiyi çok hızlı toparlayacak gibi duruyor. Kimse buna inanmıyordu. Bu kadar hızlı aşılama, bu kadar hızlı bütün dünyadan ayrışacak bir durum çok hızlı bir şekilde beklemiyordu. Şu an Avrupa'dan da ayrıştı ve hızlı gidiyor. Paraları, adamların paraları güçleniyor. Bu da ons üzerinde de çok büyük baskı. Aynı zamanda işte o 10 yıllık faizlerin yukarı çıkması tahvilde. Bunlar hep böyle altını aşağı doğru itiyor. Yani altına olumsuz yansıyor. 3 trilyon dolarlık paket gelecek. Bir daha gelecek bu 3 trilyon dolarlık paket. Enflasyon rakamlara henüz daha yansımadı. Yani enflasyon beklentileri vardı biliyorsunuz. Hani oradan acaba enflasyon işte gelecek, ayak sesleri bekliyoruz. Hala bekliyoruz enflasyonu ama biz enflasyonu ne zaman göreceğiz Amerika'da? Ne zaman bu altının onsuna yarayacak diye baktığımız zaman biraz rakamlara düşüyor olması lazım. Rakamsal olarak da herhangi bir şu anda yansıma falan yok arkadaşlar. Mart'ta görmedik, Nisan'da da bakacağız. Öyle söyleyeyim size.
Ve devam edecek olursak gram altına baktığımız zaman, madem altın dedik bir de gram altına bakalım arkadaşlar. Çünkü gram altın, şimdi altın tarafında ons tarafı çok zayıf olmasına rağmen gram altında tabii ki dolar arkadaşlar. Gram altıncılar aynı zamanda dolara da yatırım yapmış oluyorlar diye söylüyorum. Hep elinde altın olanlar aynı zamanda dolar da almış oldular bir anlamda. Dolayısıyla da içeride bizim dolar kuru güçlendikçe ons da 452 TL bugün. 452 TL, özür dilerim, gram altın 452 TL. İyi yani 450'nin altına pek gelmedi. Dolar yukarı çıktıkça bu rakam biraz daha yukarı çıkacak. En azından 400'ler 410'larda hani çok ağlıyorduk, ne oldu, nereden çıkacağız falan derken arkadaşlar 450 TL'de en azından zararımızın varsa yatırımcılar aranızda bu rakamın üzerinde alanlar açısından baktığımız zaman biraz hani zararımız çıktı gibi duruyor. Aynı zamanda da satanlar için, en azından mecbur olanlar için de satış desteği de veriyor. Yani ben çıkmak zorundayım diyenler için hem dolar hem altına baktığımız zaman içeride satış desteği veriyor. Dün bir tane döviz bürosunun önünden geçiyorum ama hani geçtiğim döviz bürosu şey böyle turistlerin falan böyle geçtiği bir döviz bürosunun önü. Söyleyeyim size orada dolar kurunu 8.30 alış, 9,5 satış arkadaşlar. Yani hani çok şey geldi bana, tamam hani çok normal, hani turistlerin olduğu bölgede falan böyle şeyler oluyor belki ama hani rakam bir anda 9'ları falan görünce hani böyle alışıyor falan gözümüz oldu. Yani gözümüz de yavaş yavaş onlara mı alışıyor? Hani bu da bir sinyal mi falan oldum yani bir anda. Yani 9,5 liraya adamlar 9,5 liraya doları alıp 8.30'dan da satıyorlar. Öyle söyleyeyim. Aradaki makası düşünün. Yani. Evet, burada ilave edeceğim bir şey var mı? Yani bir yayın daha yapmak istiyorum bugün fırsat bulursam eğer. Değinmek istediğim birkaç konu var. Özellikle konut cephesine değinmek istiyorum. Konut fiyatlarına. Ve hani konut almak için bekleyen bir kitle var. Faiz düşecek mi, düşmeyecek mi, alalım mı, satalım mı, elimizdekileri, dolarları, altınları ne diyorsunuz şeklinde. Bir de bir iki konu daha var önemli buldum. Onları da değinmek istiyorum arkadaşlar. Bugün akşama doğru bir yayın daha gelebilir size. Ama sözünü vermeyeyim ama öncesinden mutlaka bildirim yapacağım. Bildirimleri açın lütfen. Yani hani izliyorsunuz ya, mutlaka bildirim zillerini açın. Çünkü ben video yaptığımda o bildirim ziliniz açık olursa canlı yayınlarda direkt size bildirim geliyor. Canlı canlı da katılmış olursunuz arkadaşlar. Evet, çok iyi bakın kendinize. Abone olmayan varsa lütfen abone olsun.
Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Şöyle yakınlaşayım. Güneş var. Yüzüm görünmüyor gibi geliyor bana. Evet, görüşmek üzere efendim. Şimdilik hoşça kalın.